Yeşil su değil mi? Şey suyu, asit.
Asit.
Asit, asit.
Kurşunun.
Kurşunun. Kur.
Kibaş'tan geliyor bu.
Bu dereye buraya akıtıyor.
Evet.
Çok pis de kokuyor.
Aşırı pis kokuyor.
Burada hayvan mayvan hiçbir şey yaşamaz zaten. Hepsi gitti.
Kurbağa bile kalmadı ya. Biraz balığı.
Esnaflar da var burada zaten.
Esnaflar var, karşıda fabrikalar var.
Yazık ya. Şuraya bak. Çok da tazikli akıyor yalnız. Bu sürekli mi akıyor böyle?
Sürekli böyle devam ediyor.
Sürekli. Peki bu fabrikanın arıtması falan yok mu acaba?
Yok galiba. Olsa böyle akmaz. Direkt böyle azma bağlamaz buna.
Böyle doğaya salıyor.
Evet.
Azmağın içine.
Şöyle bak şöyle.
Oy oy.
Gerçekten biraz şey gözüküyor bak. Bak şu an karanlık olduğu için.
Oradan buraya boru göndermiş o zaman değil mi?
Bak bak. Şuna bak aşağı kalın bak bak. Görüyor musunuz?
He.
Bak. Şöyle geliyor.
Aşağıdan.
Evet.
Alt taraftan vermiş şeyi, boruyu.
Değil. Öbür taraflardan da gömerek gelmiş. Toprak altından.
Fabrikanın oradan gömülerek buraya kadar gelmiş.
Evet.
Evet. Yazık. Yazık ki çok yazık. Resmen asit ya, zehir yani. Bu fabrika salıyor bunu.
Fabrika çalıyor. Kibaş.
Bu boruyu oradan fabrikadan buraya gömerek getirdi. Buradan da saldı.
Gömerek ve buradan direkt azma veriyor.
Derelere, azmaklara.
T L evet. Gidiyor işte böyle.
Çok pis de kokuyor. Leş gibi zaten.
Herkes şikayetçi bu kokudan.
Ama hiçbir çözüm yok.
Çözüm yok.
Anlaşıldı. Yazık ya. Çok yazık. Kuşlar, muşlar hiçbir şey yaşamıyor. Kurbağa murbağa değil mi? Böcek, kurbağa hiçbir şey kalmadı.
Kalmadı evet.
Tam bir doğa katliamı.
Doğadan da başka.
Yazık. Yazık.